Merhaba Super Mario severler. Yepyeni çok güzel bir fan yapımı Super Mario oyunu önerildi D N Z tarafından. Kendisine de teşekkür ediyorum bu önerisinden dolayı. Beraber de oynadık, hatta kendi kanalında videosu var beraber oynadığımıza dair. İstiyorsanız da kanalına ziyaret edip videosunu izleyebilirsiniz. Bağlantısı mevcut. İndirmek isteyenler olursa da bu oyunu yapan vatandaş Starshi Super Mario The Rainbow Stars diye açıklamasında da zaten koymuş buraya. Demo olarak oynanıyor. Hemen tıkladığınız zaman sizi sitesine yönlendiriyor. Ee, ekran görüntüleri, en sonki trailerları, bölümleri, hikayesini burada yazıyor. Bunu isteyen sağ tık yapıp çeviri diyebilir. Demo olarak indirmek isteyenler tıklıyor. Hepsini indir diyor. Ondan sonra indir deyip zip haline gelecek. Zip'i çıkartıyorsunuz. Bütün dosyalar bunlar efendim. Ondan sonra launcher'dan başlatıyorsunuz. Buradan yeni dosyası çıkacak. Daha önce bir kere deneme amaçlı girdiydim. Sizin için bir yeni, yeniden bir dosya oluşturuyorum. Buradan konfigüre edebiliyorsunuz. Oyuncu bir olarak. Elinizde bir kontrolcü varsa şuradaki controller kısmı tik olsun. Değilse de tuşları atayarak dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Zaten hangi tuşun nereye denk geldiğini söylemiş. Buradan ardından oyna tuşuna basıyorsunuz. İki kişilik co-op bir şekilde oynayabileceğiniz gayet güzel bir oyun. İki kişilik olunca da gölgenizle beraber oynayabiliyorsunuz ama onun bir herhangi bir şey e, Mario düşmanlığı yok.
Let's go!
Ahem. Bugün size hikayenin bir aydınlık ve bir karanlık tarafını anlatacağım. Uzaktaki gökkuşağı krallığında her yüzyılda bir kayan yıldız olayı meydana gelir. Bu olay yıldız çocuklarının doğumuyla sonuçlanır. Ancak bunlardan birinin ters gitmesi kaderinde vardı. Gökyüzünden karanlık bir yıldız düştü. Yıldızların düzeninden daha da uzağa doğru kaydı ve kimse fark etmedi. Ta ki karanlık enerji yıldızın etrafına büyüyüp dönüşmesine neden olana kadar. Gözleri ve zihni bilirdi. Tıpkı tüm yıldız çocuklarında olduğu gibi. Ama bunda bir sorun vardı. Niyeti saf değildi. Yeni doğan yıldız gökkuşağı krallığına bir gökkuşağı yıldızı bulmak için girdi. Bir tane bulduğunda tereddüt etmeden özüne emdi. Böyle bir güçle karanlık yıldız Star Nox olarak dönüşmeye başladı. Şimdi daha da güçlendi. Yıkım getirdi. Krallığın sakinleri böyle bir gücü durduramadı. Sonunda bir zamanlar krallık olan şey sadece bir harabeye dönüştü. Ama tüm umutlar kaybolmuş gibi göründüğünde ışıklı bir yıldızdan doğan gizemli bir kahraman ortaya çıktı. Kahramanın saldırısı Star Nox'u vurdu ve iskende dönmesine neden oldu.
Zayıfladıktan sonra kahraman gökkuşağı yıldızlarını kullanarak karanlık yıldızı krallığın harabelerinin derinliklerine gömdü. Böylece bir daha asla serbest bırakılamadı.
Bu oyundaki tüm müzikler Nintendo'nun yapmış olduğu diğer Super Mario oyunlarından alınmış. Hangi oyundan aldıklarında sol alt köşede zaten yazıyor. O kısımda güzel bir iş çıkarmışlar.
He?
Burada prensesten gelen bir mesaj var. Demiş ki, sevgili Mario ve Luigi, her yıl düzenlenen Yıldız Festivali'ne ev sahipliği yapıyorum ve sizleri onur konuğu olarak davet ediyorum demiş. Sevgilerle Şeftali.
E se non mettono bottone palio. Yeah! Let's go! What?
<laughs> Daha düz yolda yürüyemeyen bir Luigi'miz var.
Yeah!
Geciktiğim için üzgünüm. Her neyse, büyük çürümüşlük, size ne lazım?
Aa iyi. Sakın bir daha olmasın. Duydun mu? Yılda bir düzenlenen Yıldız Festivali'ne olduğunu duydum.
Peki bunda ne var efendim?
Gökyüzünün yüzen yıldızlar alemi dünyamızın bu köşesinde belirecek. Efsaneye göre kalıntıların arasında karanlık bir güç kaynağı saklanıyor. Eğer o güce sahip olursa Mario yok etmek kolay olacak. Ondan sonra gözlerimi şeftaliye ve tüm mantar krallığına dikeceğim.
Ey büyük parlak zeka, bunun iyi bir fikir olduğundan emin misiniz? Bir sebepten dolayı mühürlenmiş olmalı. Ya bir şeyler ters giderse?
Elbette iyi bir fikir. Bana büyük Kral Bowser'dan şüphe ettiğini mi söylüyorsun?
Aa, elbette hayır. Üzgünüm büyük kötülük.
İyi. Şimdi üçlüyü getirin ve yeni katılanların bu olduğundan emin olun. Hey, ne oluyor? Yasal olarak zorunlu bir mola süremiz var. <laughs> Üzgünüm efendim, yine huysuzlanıyorlar. Ama elit üçlü hizmet için burada. Bugün hangi kötülüğün yapılması gerekiyor? <laughs> Alışın buna aptallar. Bir şeye ihtiyacım olduğunda mola zamanının hiçbir önemi yok. Üçünüzü birden gökkuşağı harabelerine gönderiyorum. Benim için mühürlenmiş karanlık bir eseri toplamak için. Bekle bekle bekle. Neden biz? Çünkü öyle diyorum. Ve eğer uyumayı reddedersen temizlik görevlerinize siz eski elit üçlüye katılırsın.
Ayrıca eğer başarırsanız terfiler de sizin olacak. Terfi ha? O zaman benden de evet efendim. E, ikinci düşüncem de evet, yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Güzel. O karanlık güç kaynağına sahip olduğumda Büyük Kral Bowser'ı hiçbir şey durduramayacak. Kamek, gönder onları.
Evet, kötülük.
Yeah!
Let's go!
Okie dokie.
Geldik Toad kasabasına. Şu an buraları okuyup da pek de çeviresim yok açıkçası.
Yıldız Festivali'ne tanıklık edebileceğime inanamıyorum. Bu çok heyecan verici.
Buraya oynayan vatandaşlar gelip kendileri çevirebilirler, bakabilirler.
Hey, Bay Mario ve ee, evrakları yazıyordu yine. E, Louis miydi? Az önce Toadsworth'un sizin için sipariş ettiği bir işi bitirdik. Duyduğuma göre bir iki yeni hareket öğrenmişsin.
Neden onları yeni eğitim kursunda denemiyorsun?
Ne dersin?
Evet desek.
Güzel. Sadece benimle bu boruya doğru ilerle ve hemen orada ol.
Aa, şey, üzgünüm dostum, bizimle gelemezsin. Yeni yasaya göre bir boruya aynı anda sadece iki kişi girebiliyor.
Okie dokie.
Nasıl bir yasa çok merak ediyorum. Üçüncü kişi girdiğinde hani illegal olabilecek ne oluyor acaba? Bu arka, şu anda arka planda çalan müziğin nereden olduğunu sol alt köşede gördünüz. bir, iki, üç. Hareketler üç boyutlu dünyadan alınmadır hocam. Hani ileri atlama da oradan zaten. Şu, şu gördüğünüzde zaten sekiz bit Mario teması. Öyle bir ufak easter egg. Aslında buradan hangi hareketleri yapabileceğimiz gösteriliyor. Aynen şu tuşa basarak yere çakma hareketini yapabilirsin diyor. Doğru zamanda V'ye basarsan da ekstra bir yükseklik kazandırır diyor. Yani özet geçmek gerekirse şöyle gösterelim hocam. Yani tam yere vurduğumuzda, tek zıpladığımızda daha fazla ivme elde edeceğiz. Aynen öyle. Zorluk ayarları. Buradan carefree dediği kaygısız demek. Şu şekilde kaygısız olduğumuzda hocam. Gerçi bunu bölümde göstersem daha iyi olur. Şu anda zaten göstermemin bir anlamı yok.
Ya kafasında dikenli olan düşmanlara normal zıplama, dönerek zıpla diyor. Atadığın tuşa göre dönerek zıplarsan düşmanlardan zarar görmezsin diyor dikenli düşmanlara karşı. Backflip dediği de zaten bunu da biliyorsunuz. Koştuğunuzda bir anda arkaya dönme hareketi. Ee, özür dilerim, ee, yukarıdan kaydım. Sana zarar verdim mi? Endişelenme. Mantar alarak e, hasarını giderebilirsin. Yanındaki yanındaki bloğa vurarak bir can puanını geri yükleyecek. Aynen, az önce ikiden üç cana tekrar çıktık. Bu can sistemi de aynı Odyssey gibi. Şu anda üstünde durduğum bloklar filtre blokları. Bu mavi filtre blokları yalnızca düşmanlar için sağlamdır. Kırmızı filtre blokları yalnızca senin için sağlamdır Mario. Bunu aklında tut. Hayır, ben e, düşman değilim. Sadece süzülüyorum. Yani bununla hiçbir türlü dokunamıyoruz. İçinden geçebiliyoruz. Filtre diyor. M'de ise hani sadece bize özel olduğu için buradan düşmüyoruz. Hop. Dokunamıyormuşuz. Eğitim parkurunun başlangıcına geri dönmek için bu boruyu kullan. Oradan Toad kasabasına geri dönmek için tekrar boruya girebilirsin. Umarım tamamen yenilenmişsindir.
Okie dokie.
Aynen öyle. Şimdi neyin nasıl olduğunu da gösterdi. Buradan biraz daha ilerlediğimiz zaman da, bu arada Toad kasabasında olduğum için ne hikmetse koşamıyorum. Dönerek zıplama desen yok. Hani müzik olsun, zaten müzikler Nintendo'nun da. Hani arka plan olsun, şu sprite'ları olsun, zemin olsun. Hani gayet çok tatlı bir oyun. on numara beş yıldız ve evet, Prensesin kalesinde geldik. Durun beyler, prensesle tanışmak istiyor musunuz? Prensesle tanışmak istemiyorum ki, zaten bir tan- tanışız. Artık zaten davet üzerine geldik koçum. Prensesin işi biraz daha uzun sürecek. O zamana kadar biraz da etrafı keşfedebilirsiniz. Eyvallah. Peki. Evet dersem. O zaman lütfen biraz daha bekleyin. O gelecek. Şu üç boyutlu efektler de çok güzel. Bu çok acayip hoşuma gitti.
Mario, Luigi, iyi bir formda geldiğinizi görmek çok güzel. Kesinlikle. Toad kasabasına hoş geldiniz. Usta Mario ve Usta Luigi.
Master, Master kırk sekiz. Hocam öldüm zaten.
Şöyle, prenses ve ben festival başlamadan önce bir şeyler planlıyorduk. Evet, doğru duydunuz. Güzel manzaralar görmek için sıcak hava balonlarına bineceğiz. Zaten Pilot T adında iyi bir çocuk tarafından yönetiliyor. O da buna hazır olması lazım. Hadi şimdi oraya gidelim. Ne dersiniz? Evet, hadi zaman kaybetmeyelim. Çok heyecanlıyım. Aa, ve efendiler, lütfen prensese iyi bakın. Olur mu? Zavallı yaşlı kalbim en kötüsünden korkmaya devam ediyor. Bu kadar endişelenmene gerek yok Toadsworth. Ben iyi olacağım. O zaman hadi başlayalım.
Oh yeah!
Aman tanrım. <clears throat> Oo, böyle uyuyakaldığım için özür dilerim. Haklısın. Adım Piloti. Prensesin bir numaralı hizmetkarı olarak tanınıyorum. Böylesine yüksek rütbeli bir Toha'da olduğum için güvenli yolculuğu garantilemek benim görevim olacak. Tüm sıkı çalışmalarınız için teşekkürler Piloti ya da Piloti. Nasıl okunuyorsa. Tamam, prenses seninle gelecek. Ben de bu yolculuk için çok yaşlıyım. Ha, aha, prensesin yanı sıra buradaki üstadlar da balona binecekler. Kırmızı ve yeşil bıyıklıdan mı bahsediyorsun? Sorun değil, hemen atlayabilirsin. Hazırım. Tihi. Evet, herkes burada. Oradayken eğlenin ve dikkatli olun, olur mu? Hazır ve işte gidiyoruz. Ne muhteşem bir manzara. Bu yükseklikten her şey çok küçük görünüyor. Evet. Her zaman bu gökyüzünde yükseklerde seyahat ederim. Bu yüzden gökyüzünü avucumun içi gibi bilirim. Bize biraz kendinden bahsedebilir misin? Tabii ki. Elbette. Ben bu sıcak hava balonunun pilotuyum. Ama benim en sevdiğim araç kendi çift kanatlı uçağım. Evet de bu biraz daha az rahatlatıcı. Bu yüzden bu sefer almadım. Aa, aşağıda ilginç görünümlü adalar var. Belki oraya inip bir şeylere bakabiliriz. Ee, bundan pek emin değilim prenses. Ee, orası Yoshigillerin evi. Ancak arazi yapısı burayı iniş noktası olarak kullanmayı biraz zorlaştırıyor. Ee, o neydi? Garip. Bugün bir yıldırım belirtisi yoktu. S O S! S O S! Hemen bu balondan inmeliyiz. Yeah. Aynen. Mayday! Mayday! Vurulduk.
Oh no!
İşte, <laughs> aynen. Sol tarafa uçtu gitti.
Mario! Mamma mia!
Bunların üçü sol tarafa giderken biz de sadece aşağı düşüyoruz. Ay o Mario alevleri alevler içinde meteor misal adaya gidiyor. Aynen. <laughs> Bu kısım biraz garip olmuş. Hani balondan paraşütsüz atlasan bile alev topuna yakalanmazsın. Olmazsın yani.
Bak minimum, bak minimum altmışlara kadar çıkman lazım. Bunlar
Evet, birinci kısım Yoshi Adası'nın işgali. Evet, balonumuz burada. Biz de yakınlarda bir yerdeyiz.
Aynı off. Aynen.
Let's go!
Ve nedense sürekli Mario ve Luigi'nin rüya takımı müzikleri var. E, genelde onun üzerine seçim yapmışlar. Ve evet hocam. Şu bahsettiğim şeye de değineyim. Şu anda oynadığım zorluk modu normal. Şunu en zora çekersem Daredevil'a cesaretli demekmiş. Cesaretli dediği şey de şöyle göstereyim hocam. Hani sağ üstte sadece tek bir canım var. Her ne olursa olsun tek canda ölüyorum. Şöyle karşıma çıkan ilk düşmanın var mı? Düşmanlar şu anda ha Goomba. Şunu normale çektiğimizde ve gördüğünüz gibi üçten ikiye, ikiden şöyle bire. Aynen bu ses de Odyssey'den. Bunda can sistemi yok. O kısmını eleştirmem gerekirse kötü olmuş. Hani Mario Mario yapan şeylerden bir tanesi de onun can sistemi. Şöyle bir tane daha düşman varsa ona da dokunayım. Aynı Odyssey misali topladığınız paradan on eksilerek gidiyor. Zorluğu asiste çekersek, yani yardım demek. Yardım derken de çok da bir şey yok. Herhalde daha fazla altın veriyor diye düşünüyorum. Ne? Debug mı? Ne alaka? <laughs> Şu an her şey değişti. Super Mario Bros. iki gibi oldu. Harbi değişti bu. Ne alaka? Bir dakika. Aynen. Şu an herhalde anlam veremediğim, veremediğim şekilde debug modunu aktifleştirdim sanırsam. Evet işte bu. Mecbur kapatmam lazım. Ve burada da kaygısız diyordu. Yani şey gibi Bros U'daki Nabbit gibi düşünebiliriz. Hiçbir türlü hasar almıyorsunuz. Şu boruların bir tanesine yanlışlıkla olsa girersek şöyle oluyor. Oradan baş atıyor ki boru giriş çıkışları da Wonder'dan alınmış. O da güzel. Abi, piksel şeklinde görmek çok tatlı. Şu an en zor modda oynadığım için aldığım mantarın hiçbir önemi kıymeti yok. Sadece para yani. Şey puan. Başka hiçbir şey yok. Hop. Aynen öyle. Şu yere çakma tuşu da farklı bir tuş olarak ayarlamışlar. Aynı üç boyutlu dünya gibi. O konuda bir tık sıkıntı benim için. Hani Wii misali aşağı tuşuna bastığım zaman da çökebilsek öyle daha güzel olacak ama.
Ve kontrol noktamız da hazır. Aynen üç boyutlu dünyadaki o şeylerden aç kapa blokları. Süreli aç kapa blokları. İkinci kontrol noktada hazır. Buradaki piranalar hiç gitmemizi beklemiyor. Bir de şu suyun efekti tam olmamış bence. Aradaki e, nadir şeylerden bir tanesi de, eksilerden bir tanesi de o. Bildiğiniz jöle gibi. Hani böyle suya girip çıkmamızda çok ufak böyle aynı lokal bölge olarak. Ha bir çıktıktan sonra da ıslaklık belirtisinin olması güzel. Çıkıyoruz. Sudan yeni çıktığımız için akan su damlaları çok tatlı ve güzel. Bir zaman sonra zaten doğal olarak gidiyor. Buradan da otuz para mantarı geliyor.
Ve bu mantarı da almaya çalıştığımızda... Aa, teşekkürler. Ee, sanırım beni oradan çekip çıkardığın için sana borçluyum. Adım Starry. Burada sıkıştım çünkü yani bu biraz uzun hikaye.
Attenzione porcata per fratello.
O adım Mario mu? Ve sen de buraya mı düştün? Ne tesadüf. Birlikte çalışarak ikimizin de evlerine dönebileceğini düşünüyorum. Şimdi nerede olduğumuzu merak ediyorum. Hatırladığım son şey devasa bir patlama. Buraya bir balonla geldiğini söyledin değil mi? Belki onu tamir edip buradan gidebiliriz. Abi zaten uçuyorsun. Balona ne ihtiyacın var? Sanırım artık buna gerek kalmayacak. <laughs> Bunu beklemiyordun herhalde değil mi? O eski yıpranmış balonu aldım ve onardım ve üzerine kendi logomu ekledim. Aa, bizim için işimizi yaptığınız için teşekkürler efendim. Sizinle birlikte gelebilirsek çok seviniriz. Gerçekten buna ihtiyacımız var. Aa, sen de mi istiyorsun? Yazık yıldız çocuk, mal bulanındır. Hey, bu kötü. Hadi Mario, bu pisliği kolayca yenebiliriz. Abi uçarak az önce balonun hizasına geldi. Hala balona ihtiyacın mı var? <laughs> Tamam, bana en iyi atışını yap. Psych, al şunu.
Mm.
Haha, o, o parıltıya ne yaptığımı görmedin mi? Bana rakip bile olamazsın. Seni de böcek gibi ezerim. Bombalar patlasın. Bu vatandaşı burada hiçbir şey yapamıyor. Sadece attığı bombalardan kaçınacağız. Dost ateşi. Sona geldiğimiz zaman bu bombayı, şey gumbayı alt edeceğiz. Şimdi sadece kaçıyoruz. Yapabileceğimiz burada hiçbir şey yok. Ve delinen yerden bir daha delindi. Şöyle. Evet, götümde bomba patlattı. Evet, T buradan başlatacak işin kötü yanı. Şu an pek uğraşmak istemediğimden dolayı şunu normale çekiyorum. O. Öf, kötü oldu. Şimdi bir daha bomba atacak aynen. Ah be. Birkaç kez kafasından ya sekebilirsem diye düşündüm de olmadı. Ah,
Ha! Ah be. Yakalayabilirdim. Aha! Son can hadi. Çok uğraşmayacağım. Yapma ya. Ya! Hayır, hayır, hayır. Bu tam şaşırdığında şey yapmak lazım. Şimdi, aynen. Ve evet. Böyle tatlı başarımlar da var. Aa, bu acıttı. Bu daha bitmedi. Duydun mu beni? O gökkuşağı yıldızlarına bir şekilde erişeceğim. Her şeyi efendim için yapacağım. Zaten bir tanesi elimizde. Görüşürüz salak. Hey, balondaki bir delik açtığım için özür dilerim. Ee, çok fazla seçeneğim yoktu. Sana yardım edebilmemin tek yolu da buydu.
Patazzone portale per fratello.
Gökkuşağı yıldızları mı? Evet, bundan bahsedildi. Aslında ben gökkuşağı harabeleri denen çok uzak bir yerden geliyorum. Orada büyük bir patlama oldu ve ben de buraya geldim. Garip gölgeli bir figür gördüğüm dışında pek bir şey hatırlamıyorum. Bu gökkuşağı yıldızlarıyla bir araya geldim. Figürün ne istediğini bilmiyorum ama onlardan sonra olabilir. Bu felaket olabilir. Gökkuşağı yıldızları çok fazla güç üretir. Ogumba da onlardan bir hizmetkarlarından biri olabilir. Her neyse, yanına katılmanda bir sakınca var mı? Tabii ki yok.
Oh yeah!
Aa, teşekkür ederim. Pişman olmayacağına emin olabilirsin. Ve bu vatandaş aramıza katıldı. Hangi partner atma stilini kullanmak istersin? Endişelenme, bundan sonra değiştirebilirsin diyor. Varsayılan mı yoksa Yoshi Adası tarzı mı? Yoshi Adası tarzı desek. Sterry'nin yetenekleri bir giriş. İlk olarak istediğin zaman M tuşuna bastığında beni ata-, atabilirsin. Sonra doğru zaman geldiğinde tekrar basarak fırlatabilirsin. Ayrıca imleci yerine kilitlemek için N tuşuna da basabilirsin diyor. Hani bu M N tuşları değişebilir. O konfigüre edeceğiniz kısma göre, tuşa göre değişiklik gösterir. Aa, hazır bahsi geçmişken. Bunu daha önce düşerken gördüm. Ogumba bunu düşürmüş olmalı. Hadi Mario, yıldızı yakalayıp ilerleyelim.
Oh yeah!
on üç dakikada bir bölüm geçtim. Aynen, kendimi tebrik ediyorum. Haritası da üç boyutlu olmuş. Çok tatlı bir şekilde. <laughs> Evet, suya düştüğümüzde de herhangi bir şey yok. Q'ya basınca haritayı açıyoruz. O da zaten birinci kısımdan bahsediyor. Oradan da buraya ışınlatıyor. Yani daha doğrusu Lakitu getiriyor.
<laughs> Hani böyle tatlı bir fan yapımı oyun nadiren buluyorum ve bulmuşken de hakkını vermek <laughs> lazım. Bu arada şu aşağı yukarı hareketlerini ben yapmıyorum. O oyun kendisi yapıyor. Daha burada oynayabileceğimiz kaç bölüm varmış bakalım. Şurası bir. Şurada bir teleskobumuz var hocam. <laughs> Bence de. Eğer izin verirse bir... <laughs> Ya şöyle yapsak. Heh. Tamam, şimdi izin veriyor. O da tatlı bir şey, detay. Şöyle bir yakınlaştırırsak nereye kadar yakınlaştırabiliyor? Şurası iki. Buraya zıplayarak geçiyoruz. Yoksa <laughs> çok tatlı ya. Sekerek olmuyormuş. Arka planda da böyle başarısız olduğuma dair ufak bir müzik çalıyor. O da, o da da güzel olmuş. Daha oradan buraya geleceğim. Sonra oradan daha şurası var. Buradan sonra geçebileceğim yer var. Tompgiller. Yoshi e, Village neydi lan? Köyü. Ha, buraya geleceğim. Raznorlar var. Adam üç boyutlu yapmak yerine World'dan kopyalayıp koymuş oraya. O da güzel. Hani baktığınız zaman demo olmasına rağmen daha bayağı uzun bir bölüm var. Hatta bunun demo olarak videosunu çekmeyi dahi düşünüyorum. Evet, gemi de varmış. Herhalde bu kısmı bitirdikten sonra bu ikinci kısma geçiyoruz. Şuradan şöyle geçemiyorum. Hatta bunun videosunu da çekerim ya. Acayip hoşuma gitti. Sizin de indirip oynamanızı tavsiye ederim efendim. Bağlantısı zaten açıklamada mevcut. <laughs> Güzel bir fan yapımı oyun. Yapanların eline koluna sağlık. Benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşme dileğiyle esen kalın efendim.